Herkese merhaba. Bisiklet lastikleri konusunda biraz ön bilgi verdiğim bir video vardı. Şimdi de büyük turlar dediğimiz İspanya, Fransa ve İtalya turlarında büyük takımların kapıştığı, büyük sporcuların birbirleriyle mücadele ettiği bisikletlerinde kullandığı lastiklere biraz giriş yapacağız. Tabii bunların bazıları ulaşılabilir değil, yani çok da böyle bize hitap etmeyen lastikler olabilir ama biz yine de onları anlatmış olalım. İlk videoda söylediğim gibi Türkiye'de bu biraz açık, yani çok flu kalmış. Biz de bunlara bir ön söz yapacağız. Şimdiden dil sürçmelerim olabilir, yanlış bilgi paylaşmış olabilirim, dikkatimden kaçmış şeyler olabilir. Bu yüzden arkadaşlar sizlerden özür diliyorum. Ama bunları da dediğim gibi yorumlar kısmında hallederiz diye düşünüyorum. Şimdi Continental'le başlayalım arkadaşlar. Size ben bir tablo yaptım. Bu tabloyu açtığınızda mavi, kırmızı, mor gibi renkler kullanmışım. Burada biraz dikkatli bakarsanız aslında anlayacaksınız. Yani Türkiye için özellikle daha çok performansı düşündüğümüz zaman ağırlık bizim için yeterli bir ölçü olabiliyor ama markalar özellikle üst düzey lastiklerini sunarken biraz daha böyle teknik, biraz daha yetenekli olması için uğraştıkları lastikleri piyasaya sürüyorlar. Burada da arkadaşlar onlardan biraz anlatacağım size. Baktığınız zaman zaten anlaşılır yapmaya çalıştım sizlerle paylaşırken. Bu arada Continental'i özel olarak seçmedim. Yani aklıma ilk gelen lastik diyerekten başladım. Kendim de zaten Continental'in lastiklerini kullanıyorum. Pek çok markanın farklı modelleri de, performans modelleri de var. En baştaki videoya atıf yaparak onu da izlemenizi tavsiye ederim. Orada biraz üstünkörü de geçmiş olsam bahsettim. Yani sizin bütçeniz, beklentiniz neyse, bisikletinizin altyapısı, uygunluğu neyse biraz da ona göre tercih etmenizde fayda var. Şimdi Continental çok köklü bir marka. Çok kaliteli bisiklet lastikleri üretiyor. Sadece bisiklet lastiği değil, araba ekipmanları, motor ekipmanları da yapıyorlar ama tabii bizim konumuz o değil. Şu anda tabloya baktığınızda 700x28 özelinde konuşacağız bunları. Ben ölçüler kısmında yine hangi modelin hangi ölçülere çıktığını, verdiğini paylaştım ama ben daha çok optimum ölçü anlamında 700x28'i kullanacağım. Büyük turlarda, yani az önce söylediğim gibi Fransa, İspanya ve İtalya turlarında çoğu takımın kullandığı lastikler var. Örneğin Decathlon var, Groupama, FDJ var, Total Enerji, Birleşik Arap Emirlikleri gibi takımlar bu Continental'i seçiyor. Tabi burada sponsorluk durumları da söz konusu olsa da bu konularda teknik olarak çalışan firmalar, aa evet bu bisiklet lastiği bizim için en ideal lastik diyebilir. Yani diğer marka deneyip de işte A markasına yönelmiş olabilirler. Ufaktan giriş yapalım. Ben bu içeriklerde arkadaşlar kullandığım, seçtiğim lastikleri daha çok yol bisikletinin performans ve günlük antrenman lastikleri konusunda biraz daralttım çerçeveyi. Tabii ki burada yer almayıp da çeşit anlamında lastikler sunuyor Continental ve diğer firmalar ama Örnekler bunlar. Şimdi GP5000 STR var. Burada arkadaşlar 25 ve 32 ölçüleri verilmiş. Bu gayet yeterli ölçüler. Özellikle yeni nesil kadrolar bu ölçüleri karşılıyor. Ağırlık olarak 280 gram verilmiş. Burada arkadaşlar rotasyon etkisi denilen bir şey var. Bundan bahsetmem gerekiyor. Siz döner sistemlerinizden ne kadar fazla gramaj kârı yaparsanız bunu 3 katla çarpacaksınız. Örneğin jantınızdan, iç lastiğinizden, dış lastiğinizden, belki pedallarınızdan elde ettiğiniz, ruberinizden elde ettiğiniz ağırlık avantajları çarpı 3 etki yaratıyor sizde. Örneğin ön marka lastiklerde hem iç hem dış lastiklerde 500'er gram ağırlık kazanımı yaptığınız zaman toplamda 1000 gram yapıyor. Ve bu 1000 gram aslında size 3 kilo etki bırakıyor sürerken. Bunlardan bahsetmem gerekiyor. O yüzden gramlar biraz önemli arkadaşlar. Yani gidon sargısından ya da QR mandalınızdan aldığınız 15-20 gram çok bir şey ifade etmiyor bunun yanında. O yüzden bisiklet yükseltmesi yaparken mutlaka jant, lastik konularını öncelik verin derim. Ardından arkadaşlar bar PSI değerleri, bunları ilk videoda söylemiştim. Çok önemli değil demiyorum ama kilonuza göre, amacınıza göre, kullanış koşullarınıza göre değişiyor. Maksimum yük kapasitesinden de bahsetmiştim ama ben bunlara ulaşamadım. Gerek yurt dışı sitelerinde baktığım kadarıyla, gerekse Continental sitesinde yük kapasitesine ulaşamadım. Ama muhtemelen her kiloya verilecek şekilde lastikleri ayarlamışlardır. Şimdi burada markanın teknik ayrıcalık olarak ifade ettiği özellikleri var. Mesela Vectran'da çelik ipliksiler anlamına gelen bir ifadeden bahsediyordu. Bu ne demek? Dış lastiğinizi oluşturan mikro bağlardan iç hamurunu birbirini tutan iskelet sisteminden bahsediyor. Bu özellikle sırt yüzeyinde geçerli bir yetenek ya da teknik ayrıcalık diyebiliriz. Burada siyah acıdan bahsediyor, biberden. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Çok hoşuma gitmişti bu benim. Bisikletinizi aldıktan, ilk sürüşünüze başladıktan sonra lastiği de kullanılan malzemeler sayesinde onu optimum bir sıcaklığa yükseltiyor arkadaşlar, sürtünmeyi kullanarak. Böylece yol tutuşunuz artıyor. Yani sıcak yüzey yaratıldığı için lastikte sıcaklık arttırıldığı için bu sizin yol tutuşunuza olumlu bir etki yaratıyor. Tabii ki bu mikro düzeyler, yani marjinal kazançlar dediğimiz muhabbetler ama bunun peşinde olan insanlar da var sonuçta. Aktif konfor denilen şey TPI denilen bir derece var. İnç başına düşen örüm seviyesi anlamına geliyor bu. Hem performans yönelik hem de konfor yönelik anlamında böyle bir ifade vermişler. Grip mevzusu var. Arkadaşlar burada virajda kabiliyeti arttıran yüzeyler demek. Özellikle yanaklarda jantın Yanaklarına yakın kısımlarında kullanılan virajları alırken kullanabileceğimiz özellik. TR zaten biliyorsunuz tubeless ready denilen, yani tubeless versiyon olarak da kullanabiliyor, iç lastikli olarak da kullanabiliyor. Bu çok avantajlı bir şey. TR denilen mevzu bisiklet lastiğinizin hamurunun kalitesini belirleyen bir ölçü. Ama tabii bu her şey demek değil. Yani düşük olup da çok kaliteli, nitelikli bisiklet lastikleri de var. Yani sadece buna bakmayın dedim. Pek çok şey önemli. Şimdi kullanım alanı olarak markanın beyan ettiği şey çok yönlü ve yarış odaklı bir lastik yapılmış. Fiyat burada 5500 TL. Ben de sonuç olarak en optimum lastik diye belirtmişim. Yani en optimum lastik ama ihtiyaçlarınıza göre, kilonuza göre, bisikletinizin çapına göre bu mevzu değişebiliyor. Farklı markalarda da bu şekilde iyi lastikler var. Ama Continental için konuşacak olursak mesela Vittoria Corsa Speed'in tubeless versiyonu kadar çok hızlı bir değer elde edememiş ama benim mesela TT versiyonunu geride bırakmış. Ve %75 %80 arası kendi branşındaki lastiklerden iyi bir sonuçlar çıkarmış. Çoğunda yakın derecelerle geçmiş. Geri kalan %20'si. Yani burada lastik olarak arkadaşlar Vittoria Corsa Speed'in hemen arkasında hız değerleri elde etmiş. Lastik tabii ki genel olarak her şeyi düşünülmüş diyebiliriz. Ben de çok kullanıyorum bu lastiği. Hatta burada var. Bundan bir tane daha kullanmıştım. O da sarı renkli Fransa turu rengindeydi. Ama çok da hoşuma gitmişti. İkinci olarak da aldım. Şimdi bir set daha aldım. Aslında elimde şu an iki tane GP5000S var. Başka lastik kullanmayı düşünmüyorum. Yani memnun kaldığım için tabii ki çok daha iyileri vardır ama bana göre dediğim gibi en optimum lastik bu diyebiliriz. Bu arada fiyatı da 5500 TL. Fiyat konusunda şunları söyleyebilirim. Türkiye'de bir TL cinsinden fiyat verdim ama yoksa Türkiye'de bulamadıysam ona da Euro bazlı karşılığını yazdım. Tabii ki bu Euro orada satılan fiyat anlamında. Onun size gelmesi falan filan vergiler carçurt derken daha da artacaktır. Ben sadece lastik fiyatını belirttim burada. Bu arada ben kullandığım için söyleyeceğim. GP5000 arkadaşlar takribi olarak 4000-5000 kilometre dayanıyor. Bu da yeterli bir süre aslında. Yani belki senede iki tane eskitirsiniz diye düşünüyorum. Arka lastikler biraz daha fazla aşınıyor bu arada. Bildiğinizi düşünerek söylüyorum, yine hatırlatayım. Çünkü arkası daha fazla yükle mücadele ediyor. Ön taraf biraz da arkadaşlar hafif atlatıyor darbeleri. O yüzden sürtünmesi de az oluyor. Geçelim Continental'in diğer bir lastiğine. Aero 111. 26 ve 29 ölçüler verilmiş. 285 gram. Burada 29'u parantez içinde belirttim. Yani 29'a rağmen 285 gram bence çok iyi bir değer. Hatta altta göreceksiniz arka tip var. Mesela 275 gram ki 30 olmasına rağmen ebatı, genişlik ebatı.
Bakın yine yetenekler, teknik ayrıcalıklar durumu söz konusu. Bu aero etkilerin ölçülmesi anlamında Swissside'ın çalışmalarından faydalanılmış. Onlarla beraber çalışılmış. O firma da arkadaşlar aerodinamik konularda çalışan bir firma. Ama okuduğum kadarıyla bu lastik özellikle çapraz ve yan rüzgarlarda çok optimum kalıyor. Sürücüsünün hem bisikletin kontrolünü daha az kaybetmesini sağlıyor. Ve bu lastiği almak isterseniz de set halinde düşünürseniz sadece ön lastiği Aero 111 olarak geldiğini söyleyebilirim. Arka lastik GP 5000'lerle geliyor. Onu da belirteyim. Yani bu DT Swiss'e geri dönecek olursak ben olsam arkadaşlar bu DT Swiss jantlarla çalışmazdım. Çünkü 55, 60 ya da işte 45 profilli jantlar eğer düz yüzeyli ise zaten hepsi birbirinin aynısı demek. BMW kullanmışsınız, Cosmic kullanmışsınız, çok da fark etmiyor. Ama ben olsaydım Zipp'in 454 ya da 353 versiyonlarıyla çalışırdım. Orada da balık sırtı denilen bir şey var. Bildiğiniz gibi Twin Stone Carbon Works'lerde de böyle bir dalgalı geliyor jantlar. Orada da aslında amaçlanan şey şu: yandan esen rüzgarlara karşı bisikletin kontrolünün kaçmamasını sağlamak. Sadece dikey anlamda değil, yanal rüzgarlardan da etkilenmemesini sağlamak. Bizler sadece arkadaşlar rakım 100, 150, 200'lerde sürmüyoruz. Yeri geliyor 2000-3000 metre yukarılara çıkıyoruz. Ve çıktığımız yerlerde de rüzgarların her an nereden eseceği belli olmadığı için özellikle inişleri düşünün. Kısa inişler ve tırmanışları düşünün. Tokat gibi vuruyor rüzgarlar. O rüzgarlarla da baş etmek için böyle bir sistem geliştirmiş Zipp. Ben olsam onlarla çalışırdım. Yani DT Swiss jantlarına çalışmazdım. Zaten bu arada DT Swiss'i de geri çağırmaları meşhur. Kontrolden geçmediğini düşünerek firma geri çağırmış. Yani bilmiyorum niye böyle bir şey seçtiler. Açıkçası anlamıyorum. Bu arada Aero 111'in nasıl oluyorsa performansı GP All sezondan daha iyi denmiş. Yani bu testlerin sonuçlarına vardıklarında söylenmiş bir şey ama yani ıslak zeminde zaman kaybedenler bilmiyorum belki bu Aero 111'i kullanabilir. Özellikle TT yarışlarında bildiğiniz üzere TT lastikler daha çok düz gitmeye meyilli olarak düşünülür. Virajları alma konusunda biraz yetenekleri düşüktür. Öyle durumlarda belki bu Aero 111 kullanılabilir ama tekrar söylüyorum, bu sadece ön lastik olarak geliyor. İki çift alırsanız birini de arkaya takarsanız tabi bilemem sonuçları nasıl olur ama yani muhtemelen iyi bir lastik tabii ki. Yani çok kötüleme durumumuz olamaz. Şimdi 75 euro fiyatı var ortalama yurt dışında baktığım kadarıyla. İyi mi bilmiyorum. Bu arada Bildiğiniz üzere ben daha önceki videoda paylaştım. Triban RC500 kullanıyorum. O lastiklerin üzerinde gelen bir lastik vardı arkadaşlar. Birebir aynısı neredeyse ama kullanım açısından rezalet yani. Hani hiç alakası yok Continental'in bu lastiğiyle. Ne ıslakta tutuyor ne kuruda tutuyor. Çok sert. Konfor konusu da biraz sıkıntılı. Yani o bisikleti zaten koymuşsunuz uydurmasyon bir tane maşa. Hani karbon yazmışsınız ama alakası yok. Bari yumuşak plastik koyaydınız da en azından o titreşimi alırdı. Şimdi arketipe geçelim. Arketipte arkadaşlar tek ölçü 30, 270 gram ağırlık var. Bu çok başarılı. Burada bakın Vectran özelliği kaldırılmış. Az önce söylemiştim. Vectran daha çok bisikletin düzde temas eden lastik yüzeyini ilgilendiriyor. O sırt bölümündeki zırh yetenekleri çıkartılmış. Belki ağırlık avantajı oradan sağlanmış olabilir. Bu da arkadaşlar Birleşik Arap Emirlikleri'nin takımıyla beraber çalışılmış. Özellikle Pogacar'ın tecrübelerinden faydalanarak yaratılmış bir lastik olduğu söyleniyor. Biliyorsunuz S3 arkadaşlar 2021 yılından beri bir kondisyon yakaladı. Neredeyse kazanamadığı yarış yok. Ve bu yarışları da bu lastikle kazanıyor. Tabi markalar bunu kullanıyor. Sadece lastiğe atıf yaparak yapmadı bunu. Adamın kendi hayvansal başarısı var. İnanılmaz yani tabii ki. Şimdi ben bu lastiği araştırırken arkadaşlar sadece İngiltere'de 500 çift olduğunu okumuştum. Yani bu çok az bir oran. Siz bu lastikten aldırsanız eğer, yani yarış için kullanacaksanız mükemmel bir lastik olabilir. Hani sizin optimumluğunuz açısından hem viraj kabiliyeti hem hızlanma vesaire ama abi 500 tane çok az yani. Bunu aldıktan sonra bir dahaki çiftini bulabilir misiniz? Tekrar üretilecek mi? Bu konulara ait bir bilgi paylaşılmamış. Ama hala internet sitesinde göründüğüne göre ben bu videoyu hazırlamadan bir hafta önce bakmıştım. Hala orada paylaşıldığına göre bu bisiklet lastiği de üretilmeye devam edecek demektir. Ama dediğim gibi forum sitelerinden birinde yurt dışındaki sadece 500 çift girdiğini söylemişler. Artık onu paylaşan kimse bilmiyorum. İstihbarat bölüm başkanı mıdır nedir? Nereden aldı bilgiyi? Bilmiyorum. Şimdi bir de eleştiri olarak varsayalım. Bu arketipin arkadaşlar lastik üzerindeki görüntüsü biraz deforme olmuş gibi. Yani sanki bitmeye yakın bir lastik gibi görünüyor. Ya da lastiğin üzerinde, jantın üzerinde çok fazla sürmüşsünüz de hani soyulmaya başlamış etiketleri falan. O tarz bir görüntüsü var. O da biraz tepki çekmiş. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi teknik altyapısı burada. Daha detaylı bilgi istiyorsanız açıklamalar kısmında size bunları paylaşacağım. Oradan da bakarsınız. Şimdi GP5000 TT versiyonu var. Burada 25-28 biraz daha kısıtlı bir ölçü paylaşılmış. 245 gram. Yine bu ağırlıklar arkadaşlar burada 28 ölçü için söyledim. Yukarıda belirtmiştim.
Bakıyoruz arkadaşlar. Criterium zamana karşı triatlon marka o şekilde beyan etmiş. Doğru. Adı üstünde zaten. 60 lira bir fiyatı var. GP 5000'den arkadaşlar 1.6 watt fark var. Yani 1.6 watt çok efsane bir fark değil. Yani onu almaya değer mi? Tabii size kalmış. Çok da böyle şeye gerek yok ama mesela okuduğum kadarıyla Pirelli P-Zero'nun RS versiyonu var. Bir de Specialized'ın Rapid Air versiyonu vardı. Yani onları falan bu lastik geride bırakmıştı. Öyle hatırlıyorum. Oradan daha verimli çıktığını söyleyebiliriz. Ama watt peşinde olanlar için gayet ideal lastikler. Şimdi burada bir not var arkadaşlar. Pist lastikleri falan da var Continental'in ama tabii onlar bizim Türkiye'de kaç tane pist var? Bisiklet pisti, velodrom kaç tanesinde kullanabiliriz? O da ayrı bir şey. Lastiklerin takılması da önemli. Bu lastikler jantlarınızda dediğim gibi uyum sorunu yaşamamanız için ölçülerini bilerek almanız lazım. Bir. İkincisi de arkadaşlar bazı lastikler jantlara zor oturuyor. Yani levye kullanmadan eliyle lastik takanlar vardır mesela, bilirsiniz. Onun sebebi biraz da bu lastiklerin oraya oturma mevzularıyla alakalı ama mesela Pirelli'nin P0 serileri biraz daha zor takıldığını okudum. Ne kadar doğru bilemem. Ama tabii ki bu size kalmış. Devam edelim. Ultra Sport 3. Bu da arkadaşlar bu bisiklet lastikleri daha ulaşılabilir, daha günlük kullanabileceğimiz lastik çeşitleri olduğunu söyleyebilirim. 23-32 aralık vermiş, 340 gram. Bu da Pure Grip denilen bir versiyon kullanılmış. Tabii ki bu üst teknik ayrıcalıklara yakın olsa da onların yanından geçmiyor. Yani bu lastikle aslında o performansı alamazsınız anlamına geliyor. Ama bu da arkadaşlar gördüğüm kadarıyla daha fark etmiştim. Continental MTB grubunda da kullanılan bir teknik. Bakın TPI değeri 180. Çok kötü değil, vasat değil ama çok da iyi bir derecesi yok. Başlangıç ve yol yarış versiyonunda kullanılmış. Mesela bu Gran Fondo lastiği diyebiliriz. 1700 TL ortalama Türkiye'de satış fiyatı. Mesela düşük kalite yol lastiklerinin içinde en yüksek ortalamalar diye belirtilmiş. Bu testlerde arkadaşlar okuduğum kadarıyla GP 5000'in ucuz alternatif olarak özetlenmiş bu lastik. Şimdi bunun şöyle bir durumu da var. Continental lastiklerin bazıları el üretimi Almanya yazıyor ama bazıları da arkadaşlar Çin üretimi, işte Tayvan, Tayland, Singapur gibi ülkelerden çıkma olabiliyor. Mesela benim kullandığım burada Çin üretimi var. Açıkçası çok memnun kalmadım yani. Belki Ultra Sport lastiğinin genel kalitesi odur. Ama üzerine baktığım zaman bütün işte damgaları, seri numaraları vesaire vardı ama çok da verimli lastik olduğunu düşünmüyorum. Yani bir 2000 kilometre falan kullandım. Şekli şemali kaydı lastiğin. Yani bilmiyorum artık nasıl bir lastikse. Bir daha alır mıyım bilmiyorum. Başka marka deneyeceğim. Günlük turlarında, antrenman turlarında.
Grand Sport Race var. Burada 25-32 aralık, 335 gram ağırlık. Bakın burada arkadaşlar yeni bir versiyon var. Yeni bir delinme koruması diyebiliriz. Buna Vectra'nın biraz daha farklı versiyonu aslında. Bu daha çok bisikletin sırt yüzeyini koruma anlamında. Ultra Sport'u biraz daha güçlendirmişler diyebiliriz. Yani Ultra Sport düşük seviye ise bu da orta seviye bir lastik diyebiliriz. Grand Prix 4 var. Burada da 4 sezon, yani 4 mevsim lastikten bahsediyoruz. Yine aralık iyi, ölçü aralığı. Bakın Duraskin versiyon gelmiş. Bu Duraskin'de yan duvar koruması Continental'de. Buna bu da eklenmiş. O yüzden biraz daha mukavemeti yüksek bir lastik. 4600 TL. Yani çok da fena değil aslında. Bu lastiği aldığınız zaman antrenmanınızı yaparsınız, uzun tura katılırsınız. Aslında avantajlı ama fiyatı bakın 4600 TL demişim ortalama tabii ki bu fiyat ama ve tarihe dikkat ederek söylüyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Belki 2026'da izlerseniz bu videoyu çok daha farklı yerlere gelebilir lastiğin fiyatı ama mesela neredeyse cibi 5000 fiyatında. Ama bakın sundukları da arkadaşlar neredeyse her koşulda kullanılabilir bir lastik. Bakın böyle kurye lastiği yazılmış. Bence fena değil. Bakın Gatorskin versiyon var en altta da. Gatorskin arkadaşlar en zırhlı sınıf yol bisikleti konusunda. Yani Continental'in en zırhlı lastikleri. Bunların Hardshell ve Black Edition versiyonları da var. Hardshell zaten en top nokta, yani en zırhlı dediğimiz nokta. Ama orada da 23 ve 32 versiyonları var. Yani bu lastiğin 25 versiyonu arkadaşlar 240 gram. Yani 240 gram 25 versiyonu efsane bir değer. Yani kilosu ya da sürüş yaptığı yollar çok fazla böyle engebeli arazili yerler falan değilse, bozuk asfalt değilse yani 25 lastiği alıp kullanılabilir. Ama tabii burada fiyat mevzusu var. Yani 5000 TL alıp dayanıklı bir lastik mi alırsın? Yoksa 5000 TL'ye performanslı bir lastik mi alırsın? Yani onun seçimi tabii ki size kalmış. Continental markasını bu şekilde özetleyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki video büyük ihtimal Schwalbe olacak. Schwalbe'yi anlatacağız. Orada da yine görüşürüz. Bu videonun içeriğinde muhtemel hatalar yapmışsam eğer affedin. Bunları da yorumlar kısmında hallederiz. Orada da yine öneri ve uyarılarınızı keyifle okurum, dinlerim. Mutlaka belirtin. Eğer talebiniz olursa da arkadaşlar Continental'in MTB'sini yapmam büyük ihtimal ama şehir bisikletleri içinde versiyonları var. Onlardan da biraz bu şekilde tablolarla işleyerek size açıklamalar yaparım. Ama dediğim gibi videonun limitini aşmak istemiyorum. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz.
I was raised with a siren scream, with a fiend chase ghosts in a broken dream. Strapped in my lap with a laser beam.